Merhabalar efendim. Günaydın. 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 Hoş geldiniz. Nasılsınız? Merhabalar. Günaydın. Merhaba. Günaydın. Hoş geldiniz efendim. Merhabalar. Merhabalar. Hoş geldiniz. Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler.
Epey bir aradan sonra gördüm. Ben yanınızda yürümeye varım sevgili kardeşlerim. Elimden ne geliyorsa da bunu yapacağım.
Arkada fotoğraf var.
sekiz yıl önce medeniyet seviyesi belki çok daha üstün olsaydı. Programımızı
Biraz daha
Bugün seksen sekiz yıl önce kadına seçme seçilme hakkının verilmiş olmasından kaynaklı seçilmiş bir kadın olarak karşınızda durmanın haklı gururunu taşıyorum. Ve bunu da Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz. Kendisini saygıyla, sevgiyle, minnetle, hasretle anıyorum.
Geçmiş yıllarda biliyorsunuz bin dokuz yüz otuz dört senesinde esasında ilk kez seçme ve seçilme hakkıyla ilgili yasada düzenleme yapıldıktan sonra bin dokuz yüz otuz beş senesinde parlamentoya on sekiz kadın milletvekili girmişti. O tarihlerde dünyada örnek gösterilen bir ülkeyken eşit temsilde, kadınların temsiliyetinde bugün ne yazık ki çok gerilerde kalıyoruz. Medeni yasamızı aldığımız İsviçre'den bile biz tam otuz altı yıl önce seçme ve seçilme hakkımızı elde etmiştik. Bugünkü tablonun da değişmesi gerekiyor. Bu yoldaki mücadele sadece kadınların mücadelesi değil, kadın erkek birlikte el ele mücadele etmek durumundayız. Bugünkü tabloya baktığımızda maalesef parlamentoda altı yüz milletvekilinden sadece yüz biri seçilmişti kadın olarak. Yerel meclislerimizde de ne yazık ki çok aydınlık bir tablo yok bu konuda. Muhtarlarımıza baktığımızda aynı şekilde temsiliyette eksik kalıyoruz. Meslek odalarına baktığımızda da, yani karar organlarında kadınlar ne yazık ki bugün olması gerektiği yerde değiller.
Türkiye'de kadınların seçme ve seçilme hakkını elde etmesi erkeklerin bir lütfu değil, çok uzun bir mücadelenin sonucudur. Osmanlı döneminde başlayan kadınların hak mücadelesi Cumhuriyet'e kadar devam etti. Kadınlar o dönemlerde haklarına kavuşabilmek için dergiler çıkardı, mitingler düzenledi ve seslerini tüm dünyaya duyurdu. Bu örgütlü mücadele sonucunda kadınlar seçme ve seçilme hakkını ilk kez üç Nisan bin dokuz yüz otuzda belediye seçimlerinde, ardından bin dokuz yüz otuz üçte muhtarlık seçimlerinde ve nihayet beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtteki milletvekilleri seçimlerinde kazandı. O dönemin koşulları içinde Türkiye'deki kadınların siyasal haklarını kazanması çok büyük bir adımdı. Ve bu haklar Fransa, İtalya, Belçika gibi pek çok Avrupa ülkesinden çok daha erken elde edildi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kadınların bu mücadelesine verdiği destek ve Cumhuriyet devrimleri hiç şüphesiz bu sürece çok büyük bir ivme kazandırdı. Bugün aradan geçen seksen sekiz yıla rağmen meclisimizdeki kadın temsil oranı ne yazık ki yüzde on yedi nokta dört. Ülkemizdeki elli bin iki yüz seksen beş muhtardan sadece bin yüz yirmisi kadın. Yaşanan bu durum kadınların yönetim kadrolarındaki varlığının erkek siyaseti tarafından bir korku kaynağı olarak görüldüğünün açık kanıtı. Nezihe Muhittin, Halide Edip Adıvar ve burada adını anamadığımız pek çok kadının başlattığı, yürüttüğü mücadele bugün hala sürüyor. Kadınların yaşamı iyileştirme sanatı olarak tarif ettiğimiz siyasetteki varlığı iyi bir gelecek inşa etmenin yegane yolu.
Bugün dünya iklim krizini yaşıyorsa temel nedeni yönetici kademesindeki kadınların eksikliğidir. Türkiye'de ekonomik kriz varsa, beyin göçü varsa, adaletsizlik, şiddet varsa temelinde sadece erkeklerin yönettiği bir ülkede yaşamamız vardır. Değerli katılımcılar, kadın ve erkek arasındaki eşitliği sağlamadan hiçbir konuda adaleti sağlayamayız. Daha adil bir yaşam sürmek için toplumdaki kadın izini büyütmek zorundayız. Yoksa yarım kalırız. Zaten yarımız. Kadınların iz bırakamadığı bir toplumda daima yarımız. Hayallerimiz yarım. Adaletimiz yarım. Üretimimiz ve geleceğimiz yarım. İşte bu yüzden kadınlara gölge etmekten vazgeçmek ve önlerine çıkardığımız engelleri kaldırmak mecburiyetindeyiz. Bu adımı sadece kadınların eşitlik hakkını korumak için değil, bu ülkede ve dünyadaki varlığımız için, hepimiz için atmak mecburiyetindeyiz. Umutlu, adil, özgür bir dünya için kadınların bu onurlu mücadelesinin sonuna kadar yanındayız.